Almanya'da şu anda ufaktan hafif bir siyasi deprem yaşanıyor. Çünkü Friedrich Merz'e karşı binlerce suç duyurusu yapıldı. Şöyle de diyebilirim, Almanya'da şu anda eşi benzeri görülmemiş bir olay yaşanıyor. Çünkü Başbakan Friedrich Merz hakkında birkaç gün içinde binden fazla suç duyurusu, also Strafanzeigen yapıldı. Evet, tam da öyle. Binlerce Strafanzeigen bir başbakana. Yani en azından binin üzerinde, bu rakam Alman siyaset tarihinde neredeyse hiç görülmemiş bir sayı. Ve tabii ki bu gelişme yalnızca hukuki değil, aynı zamanda siyasi ve toplumsal bir deprem niteliği taşıyor mu? Tabii ki taşıyor. Yani eğer bu tarihte görülmemiş ise, şimdi görülüyorsa tabii ki bu bir deprem diyebiliriz. Siyasi bir deprem diyebiliriz. Şimdi Almanya'da halk böyle bir adımı neden attı? Tabii ki bunların nedenleri var. Ve bu duyuruların arkasında tam olarak ne var? Ya da neden bu kadar suç duyurusu aldı? Üstelik daha henüz çok yeni bir başbakan iken. Yapılan suç duyurularının merkezinde Almanya'nın Gazze Savaşı sırasında İsrail'e verdiği askeri ve siyasi destek bulunuyor. Evet, tam da bu nedenle şu anda bu kadar suç duyurusu yapıldı. Friedrich Merz ve hükümet savaş suçlarına, Kriegsverbrechen ve insanlığa karşı suçlara, also Verbrechen gegen die Menschlichkeit ve özellikle Almanya'nın İsrail'e yaptığı silah ihracatları ve buna rağmen herhangi bir yaptırım uygulanmaması tabii ki suçlamalarının haklı olarak temelini oluşturuyor. Yani bu silahları oraya gönderirken, satış yaparken o silahlarla ne olduğunu bile bile buna rağmen devam etti. Özellikle insan hakları ihlalleriyle ilgili onlarca rapor gündemdeyken Almanya'nın bu tutumu tabii ki büyük tepki çekti. Hatta bazı suç duyurularında Merz'in kendi açıklamaları da hedef alınıyor. Mesela özellikle İsrail ordusunun operasyonlarının pis işler, also Drecksarbeit olarak nitelendirmesi ve mültecilere yönelik çok sert söylemleri oldu. O sert söylemler de bunları içeriyor ve Merz'i halkı kin ve düşmanlığa tahrik, also Volksverhetzung ile suçlayan ek başvurulara da yol açtı. Öncelikle herkesi, suç duyurusunda bulunan herkesi tek tek tebrik ve takdir ediyorum. Bu kadar suç duyurusunun olması da bize neyi gösteriyor? Aslında halkın çoğu, zaten istatistikler de bu şekilde, Merz'in özellikle İsrail'e yaptığı desteği, verdiği desteği kesinlikle doğru bulmuyor Ve İsrail'in yaptığını da doğru bulmuyor. Halkın çoğu, Almanya'da yaşayan halkın çoğu, bu Alman, Türk, Fransız hiç fark etmez, yüzde yetmişinden fazlası İsrail'in yaptığını yanlış buluyor. Aynı zamanda Almanya'nın bu kadar destek vermesini, tepki göstermemesini de çok yanlış buluyor. Bunu da bu arada söylemiş olayım. Peki kimler bu suç duyurularını yaptı? Hani tebrik ve takdir ettiklerim. Bu suç duyurularının öncüleri arasında sol görüşlü politikacılar ve aktivistler var. Örneğin Aschaffenburg'dan Selina Pfister ilk kamuoyuna açık suç duyurularından birini yaptı. Tabii ki devamı geldi. Ardından sosyal medya üzerinden hazırlanan hazır dilekçeler, also Musteranzeigen yayılmaya başladı ve bu dilekçeleri binlerce kişi doldurup imzalayarak savcılıklara gönderdi ya da gönderildi. Ama en önemlisi, bunu sadece sıradan vatandaşlar yapmadı. Yani öyle değil. Tanınmış isimler de bu harekete katıldı. Bunların arasında ünlü sanatçı Dieter, also Didi Hallervorden var. Tanıyoruzdur çocukluğumuzun espri komedyanı ve eski milletvekili Dieter Dehm. O da var. Yani bu tepki hem halk tabanında hem de kamuoyunda bilinen kişiler tarafından destekleniyor. Peki amaç nedir? Buradaki amaç aslında yalnızca hukuki değil. Aynı zamanda tabii ki siyasi. Şimdi bu suç duyurularıyla tabii ki şu mesaj verilmek isteniyor. Almanya'nın dış politikası özellikle Gazze konusunda yeniden düşünülmeli ve uluslararası hukuka uygun hale getirilmeli. Verilmek istenen mesaj şu. Bir yandan hükümete uluslararası sorumlulukları hatırlatıyor. Diğer yandan kamuoyunda büyük bir tartışma yaratmak hedefleniyor tabii ki, yani göz önüne getirmek ya da gündemde tutmak zaten göz önünde olan bir konu. Gündemde tutmak. İnsanlar Merz'in politikalarının yalnızca dış ilişkiler değil, aynı zamanda vicdani bir mesele olduğunu göstermek istiyor. Çok da güzel gösterdiler bu şekilde. Şimdi gelelim hukuki açıdan ne olabilir Friedrich Merz'e, şu anki başbakana. Öncelikle şu anda dosyalar Federal Başsavcılık tarafından inceleniyor. Ama hukukçulara göre benzer durumlarda siyasetçilere yönetilen suç duyuruları genellikle işleme alınmadan kapatılıyor. Bunun da sebebi dış politika kararlarının hükümetin yetki alanına Richtlinienkompetenz girmesi. Yani Merz'in cezai sorumlulukla karşılaşması için kasten ve doğrudan savaş suçuna yardım ettiğinin kanıtlanması gerekiyor. Bu tabii ki hukuken mümkün değil diyebilirim. Çok yüksek bir eşiktir. Yani öyle bir şey olmayacak. Yine de bu adım önemliydi. Muhtemelen birçok suç duyurusu Daha ön inceleme kapsamında, yani o aşamada kapatılacak. Az sayıda dosya belki detaylı incelenecek ama gerçekten bir davanın açılması, o ihtimal çok düşük. Ama bu kadar suç duyurusu kesinlikle boşa gitmedi. Çünkü her şeye rağmen bu kadar çok suç duyurusunun yapılmış olması olayı yalnızca hukuki değil, aynı zamanda tabii ki siyasi bir mesele haline götürüyor. Ya da getirdi ya da dönüştürüyor. Peki Merz bu duruma ne dedi ya da bir açıklama yaptı mı? Merz sessiz kaldı. Tüm bu gelişmelere rağmen Friedrich Merz şu ana kadar hiçbir açıklama yapmadı. Ve tabii ki bu sessizliği en az suçlamaların kendisi kadar konuşuluyor. Bu da iyi bir şey. Konuşulsun, gündeme getirilsin, gündemde kalsın. Şöyle de düşünebiliriz. Bir kişi bile hakkınızda suç duyurusunda bulunursa kendinizi savunma ihtiyacı hissedersiniz tabii ki. Peki ya binlerce insan bunu yaptığında ne oluyor? Buna rağmen Merz'in sessiz kalması toplumda şaşkınlık, kısmen şaşkınlık, bazılarında ise tabii ki öfke yaratıyor. Hatta bazı yorumcular bunun stratejik bir sessizlik olduğunu düşünüyor. Yani Merz konunun daha da büyümesini engellemek için konuşmuyor. Ancak birçok insana göre bu durum bir zayıflık göstergesi. Evet, aslında Merz çok sessiz, durgun biri değil. Buna da bir açıklık getirebilirdi. Çünkü bir başbakan bu kadar büyük bir suçlama karşısında halkına açıklama yapmak zorunda mı? Evet, aslında yapmak zorunda. Tam olarak bu olayın önemi neden ya da niye bu kadar önemli? Şimdi Almanya tarihinde bu kadar kısa süre içinde bir başbakana yönetilmiş bu büyüklükte bir suç duyurusu dalgası neredeyse hiç görülmedi. Belki geçmişte tabii ki bazı başbakanlar ya da bakanlar eleştirildi, tabii ki protesto edildiler ama binin üzerinde resmi suç duyurusu çok ender yaşandı. O yüzden bu olayın önemi çok büyük. Ve tam da bu yüzden insanlar şu şekilde düşünüyor. Merz bunu hak etti. Çünkü mesele yalnızca bir siyasi kampanya değil, aynı zamanda halkın vicdanından yükselen bir çığlık da diyebiliriz. İnsanlar senin kararların bizi rahatsız ediyor, seni hukuken sorgulamak istiyoruz mesajı veriyor. Çok da güzel bir mesaj verdiler bununla beraber. Sonuç olarak politik bir eylem ama güçlü bir mesaj. Daha önce de söylediğim gibi hukuki açıdan Merz'in cezalandırılması şimdilik çok düşük bir ihtimal. Hatta hiç yok diyebiliriz. Ancak bu olay Almanya'nın dış politikası, dikkat, ve silah ihracatı konularında çok büyük bir tartışma başlattı. E, önemli olan konuyu görmek, konuyu tartışmak değil mi? Evet, o yüzden başarılı oldu diyebilirim. Ve bu suç duyuruları belki mahkeme salonlarında sonuçlanmayacak ama şimdiden siyasi tarihe geçti. Çünkü halk bir başbakana karşı bu ölçekte birleşip sesini yükseltti ve bu tabii ki demokrasinin aynı zamanda İsrail'in Gazze'ye yaptığı, Alman silahlarıyla yaptığı tepkileri gösteriyor.